Mesela e, örnek olarak söyleyebileceğimiz bir şey, ta e, Raşid Halifeler döneminde Emeviler dönemine kadar Müslümanlar üzerinde Roma tağutlarının resimlerinin bulunduğu paraları kullanıyorlardı. Allah Resulü de dahil olmak üzere. Dinar ve dirhem oralarda basıldığı için o e, sikke halindeki dinar ve dirhemlerin üzerinde Roma tağutlarının resimleri vardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe de bunlarla bunları kullanıyorlardı misal. Sahabeden ticaret yapanlar, özellikle işte Ebu Bekir radıyallahu anh gibi, Talha İbni Ubeydullah gibi bunlar Şam'a giderlerdi, mal götürürlerdi. Şam topraklarında da o günün kayıtlarına göre her oraya dışarıdan gelen tüccarın mutlaka devlete ödemesi gereken bir haraç var idi. Ve bu sahabeler de bu haraçları ödüyorlardı haliyle. Allah Resulü'nün hiçbir surette onlara işte ticaret için gittiğiniz memleketlerde kimseye bunları vermeyin ya da böyle bir şey yapmayın dediğine dair tek bir uyarı dahi söz konusu olmamıştır. Hem Peygamberimiz hem de Ebu Bekir radıyallahu anh Mekke'nin dışına çıktıklarını düşündüklerinde, çıktıklarında Mekke'ye geri döndükleri zaman o dönemin bir kanunu olan icare kanunu, yani birinin birini koruması altına alması kanunu, hem Peygamberimiz bundan istifade etti hem de aynı zamanda Ebu Bekir radıyallahu anh bundan belli bir süreliğine de olsa istifade etmiş oldular. Biz bunlardan hepsinden ne anladık? Yani bu zikrettiklerimizden hepsinden şunu anladık. Tağuttan kaçınmayı Allah'ın bize farz kıldığı şey ona ibadet etmekten kaçınmaktır. Bunun dışındaki şeylere gelince biraz önce de söyledim ya, bu tamamen senin gücünle, senin imkanınla, siyasi konumunla alakalı bir meseledir. Bunun dinle hiçbir alakası yoktur. Aynı Allah Resulü Medine'ye gittikten sonra ne kimseden koruma talep etti, İnsanlar onun koruması altına girmeye başladılar. Fark neydi? Birinde güçsüzdü, birinde ise Allah Resulü güçlü, güçlüydü. Yani eğer Allah Resulü bunları yapmışsa, bu saydıklarımızı, demek ki bunların hiçbir tanesi e, Müslümanı tağuta karşı sorumluluklarını çiğneyen bir duruma bir duruma getirmez. Şimdi mesela diyelim ki adam diyor ki ya e sen burada iş yapıyorsun, vergi ödüyorsun. E, nasıl olur sen tağuta vergi veriyorsun? Şimdi Allah azze ve celle diyor ki ya eyyuhellezine amenu evfu bil ukud. Ey iman edenler, sözleşmelerinize bağlı kalınız.
Bu sözleşmelerinize bağlı kalınız emri ister kafir, ister Müslüman, ister tağut, ister e, gariban bir müşrik hiç fark etmez. Bütün şeyleri kapsar. Bütün sözleşmeleri kapsar. Ben Allah bana emrettiği için sözleşmeme bağlı kalıyorum. Yani yoksa tağuta kulluk etmek için değil. Bunu aynı anne baba için düşünün. Yani birçok insan mesela şunu anlay- anlam- anlayamaz. Zor geliyor insana. Nasıl benim annem babam put yapacak? İnsanları puta tapmaya davet edecek. Benim Müslümanlara karşı düşmanlık besleyecek. Ama ben yine de onlarla iyi geçineceğim. Yahu din Allah'ın. Allah öyle söylüyor. Bak aynısını kardeşin yapsa ona düşmanlık yapıyorsun. Onunla bütün bağlarını koparıyorsun. Ama aynısını baban annen yaptığı zaman onlara düşmanlık yapamıyorsun. Yine dünyada onlarla iyi geçinmek zorunda zorunda kalıyorsun. Yani savaşsan babanla bir savaşta kenara geçse dese ki oğlum bana bir bardak su getir. O savaşın ortasında ona bir bardak su götürmek zorundasın. Yani bunu bunu emreden alemlerin Rabbi olan Allah, yapabilecek bir şey yok. Bunu söyleyen insanlar da bu tip şeyleri söyleyenler. Bunu gerçekten iyi niyetle söylemedikleri için sen ne kadar cevap verirsen ver, o işine geldiği gibi diyor bu sefer. Yani işine gelince öyle, işine gelince böyle diyor. Onun için biz her zaman ne diyoruz? Müşrikleri dine davet edin, müşriklerle tartışmayın. Müşriklerle tartışmaktan hayır doğduğu hiçbir yerde görülmemiştir. Müşrikleri dininize davet edin. Baktınız ki iş tartışmaya dönüyor. Dinleyin adamı. Bitti mi sözün deyin? Bitti. Eyvallah ben sana anlattım, sen dinledin. Sen de bana anlattın, ben dinledim. Çok teşekkür ederim deyin. Görüşmek temennisiyle ayrılın gidin. Yoksa onların işi zaten konuşmak. Yani hayat onlar için bomboş olduğu için boş konuşmayı seviyorlar adamlar. En güzeli onlarla tartışmamak, sadece onları İslam'a davet etmek.